Bakayım böyle doğru oluyor mu? sıfır virgül dört yapsak. Eksi sıfır virgül dokuz olsa sonra sıfır virgül altıda otuz altı olur karesi diyelim. İşte üç virgül altı mı oluyor acaba? Büyük sorular bunlar. Kaç. Kaç kan kaç. Arkası çok kalabalık, kaçacaksın. Dur bakayım şuradan ulti kullanma görevi. Şöyle yandan.
Phoenix arkan.
Domuz gibi nefes alma ne orospu çocuğu.
Tamam. Şimdi üç virgül altı olur o zaman değil mi? üç virgül altı. Pusmuş yazan var. Ama akıl oyunu. Anlar mısın ya? Mesela şu hareketimi gö- Ö S M görse ya beni en iyi üniversiteye almalı bence. Şahsi fikrim.